Her sabah 7'de kokuşmuş klişe. Botlarımı bağlıyordum oturmuş gibi işte. Anneannem gelirdi koşup su dolmuş finişle. Yıkanmış bir bardakta okunmuş pirinçle. Ama hiçbir kitabım hiç okunmuş değildi. Çok üzgünüm anneanneciğim, sonuç bu deyince. Kızıyordu bana ama bir şey değişmeyecek, hayır. Ben bu salak pirinçlerle soğuk su içince ve evden çıkıyordum bu tartışma bitince. Mideme bir sürü pirinç dolaşmış biçimde. Her zaman çok garip bir his oluşur içimde. Tuhaf şeyler düşünürdüm çocuksu bilinçle. Edebiyat dersinde sonuçsuz sikişme. Hayalleri kuruyordum, konuştum bilinçle. Cozutmuş bir piçtim, çalışmayacağım belliydi. Az maaşla ağır şart koşulmuş bir işte.
Karın deşen C, karın deşen C, karın deşen C, başımızda felaket. Karın deşen C.
Boş görüp sevinme, tahtı rezervem benim. Ha, görebilirsin kafam güzel gezerken beni. Bu rapçiler müptezeller ezelden beri. Ben zaten müptezeldim ezelden beri. Muhtemelen 15 yıla kanserim kırmızı palma. 80 iyi bazen ilk fırt. Size Can Dündar gibi vereyim gizli bir sır. Ben de her satır silahla dolu bir askeri tır. Az daha hapsi boyluyordum, ne kadar aksi bir yıl. Bir rockstar gibi hissediyorum Rod Stewart. Neden Asi Miller içip yanında az Pringles yiyen kızlar beni sanmaya başladılar Justin Bieber. Mottom az insan, az insta, az Twitter. Ben farklı şeyler kullanıyorum, bahsim Tinder. Ben itibarla eşleşiyorum, karın desem parayla ama eşlerimizi değişiyoruz. Swinger. Ne var bunda, değişim iyidir, gerici değilim. Korkma, eğer yüzme bilmeseydim açılmazdım moruk. Eğer ünlü olmadan zengin olmanın bir yolu olsaydı ve ben oyunla evli olmasaydım kaçırmazdım onu. Ama başım bağlı moruk. İnan ya da inanma buna. Çok büyük bir kavga bulan, beklemediğin anda vuran bir maganda gibi hayat. Tıpkı barda Arda Turan, şöhret garip Arda Kural gibi olursun darma duman. Ben içinde kayboldum o parlak ışıkların. Odaklandım işe moruk, bu hafta hiç çıkmadım. Aldım uçuk fiyatlı birçok marka kıyafet ve çoğu dindar bir gay gibi dolaptan hiç çıkmadı. Ben bir asiyim, işimin müptelasıyım. Elimden geldiğince dengeliyorum bu teraziyi. Hala mütevaziyim, lakin bu tevazu kibirden ve dürüst olmak gerekirse bir lirik dehasıyım bitch.